Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün de Mersin Mezitli'den sesleniyoruz size. Sektörün en iyilerinden birine Kandak Restorant'a konuk olduk. Yanımızda işletme müdürümüz Eşref Kızılyamaç bulunmakta. Bakalım bize bu eşsiz sektör için ne gibi bilgiler aktaracak. Merhabalar Eşref Bey.
Merhabalar, sağ olun.
Nasılsınız?
Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kandak Restoranı'na.
Teşekkür ederiz. Eşref Bey, vermiş olduğunuz hizmetlere yönelik sizlerle sohbet edeceğiz, bilgiler edineceğiz. Ama öncelikle sizi tanımak istiyoruz. Eşref Kızılyamaç kimdir?
Eşref Kızılyamaç.
Kaç yıldır bu sektördedir?
bin dokuz yüz doksandan beri Diyarbakır'dan çıkmışım. Antalya, on yıl çalıştıktan sonra Mersin'e geldik.
Hı hı.
iki bin yılından beri de Kandak Restoran'da hizmet vermekteyiz.
Hı hı. iki bin yılından beri Kandak Restoran'da hizmet veriyoruz.
iki bin yılından Mersin'deyiz. Evet.
Peki burada vermiş olduğumuz hizmetler nelerdir? Bunları dinleyelim.
Hizmetlerde ilk önce mangal eti olarak ön planda mangal, beyaz et ve mezeler ve fırın, tavalar.
Hı hı. Hı hı. Aslında burada e, Türk kültürünün en büyük sembolü olan mangalı yansıtıyoruz.
Mangal, pirzola.
Mangal restoran gibiyiz. Aslında sağlık, insan sağlığına en yakın sektördeyiz. Yani gıda sektöründeyiz. Burada ürünlerimizde biz nelere dikkat ediyoruz Kandak Restaurant olarak?
Kandak Restoran'ı öncelikle hijyenik bir.
Hı hı.
Kalite ve servisimiz ön planda olan.
Evet.
Kandak'ta özellikle mangal dediğimiz ızgara çeşitlerimizin özel el kıyması Adana kebap yapıyoruz. Çok güzel.
Hani buradaki her şey aslında doğal, kaliteli, lezzetli ve en önemlisi hijyenik olarak ilerliyor.
Kaliteli. Evet. Mutfaktaki ustalarımız damak tadı olarak baharatlarıyla en güzel şekilde soslarla hazırlamaktadır.
Hı hı.
Buraya gelen işte Türkiye'de gelen misafirlerimiz, Mersin'deki dostlarımıza.
Hı hı. Hı hı.
Yani Kandak deyince zaten ailenin tek bir mekandır zaten.
Hı hı.
En güzel şekilde hizmeti, personelimde, kalitemde buradayız zaten.
Peki Kandak Restaurant olarak kaç metrekarelik bir alanda ve kaç kişilik bir kadroyla hizmet veriyoruz?
dört bin metrekare alanıyla dış mekan olarak, iç mekan beş yüz metrekare, hafta içi otuz personel, hafta sonunda elli personele hizmet vermekteyiz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hizmet verebiliyoruz burada. Peki siz de biliyorsunuz Eşref Bey, sizin gibi bu sektörde faaliyet gösteren birçok firma ve kuruluş var. Müşterileriniz sizi neden tercih etmeli, tercih sebepleri neler olmalı ve sizi diğerlerinden ayıran en önemli özelliğiniz nedir?
Bizi Kandak olarak zaten biz Türkiye'de yedinci sıradayız kendi firo olarak.
Hı hı.
Yerimiz büyük olması artı, portakal bahçenin altında olması bu da bir artı, geniş olması bir artı, artı hizmet ve çok servis ön planda tuttuğumuz hizmet ve servisimiz, kalitemiz ondan.
Hı hı. Hizmetimiz, kaliteli sunumlarımız ve geniş ürün yelpazemiz diyebiliriz.
Evet.
Burada çeşit çeşit mezeler ve güzel etlerle hizmet veriyoruz aslında.
Burada
Ee, her sektörde olduğu gibi de sizin sektörünüzün de sıkıntıları olduğunu düşünüyoruz. Restoran yani gıda sektörümüzün sıkıntıları nelerdir? Bunları sizden dinleyelim.
yani Mersin'de şimdi turizme açık olmadığından dolayı biraz sıkıntı var. Yani şimdi Türkiye'ye baktığın zaman Akdeniz bölgesinde hiç turizme girmeyen bir Mersin var.
Hı hı. Hı hı.
Yani dışarıda gelen, yurt dışına gelen misafirler buraya az uğruyorlar. Aslında bu Türkiye'de Mersin turizme girseydi biz biraz daha canlı olurduk bence.
Turizm sektörünün, yani Mersin'e şu an açık olmaması ve az olması sektörümüzün tek sıkıntısı diyebiliriz.
Mersin'de az, çok az. Kesinlikle.
Peki bugüne kadar yapmış olduğunuz çalışmalarla sektörün en başarılı isimlerinden biri oldu Kandak Restaurant. Eşref Bey, bugüne kadar yapmış olduğunuz çalışmalarla sektörün en başarılı isimlerinden biri oldu Kandak Restaurant. Bundan sonrası için geleceğe yönelik plan ve projelerimiz nelerdir? Sizleri nerelerde görebiliriz?
Geniş ürün yapmamızla, kaliteli hizmetimizle bundan sonraki daha güzel hizmetlere devam edeceğiz.
Eşref Bey, son olarak buradan sevgili izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Biz bundan sonra öncelikle Mersin'deki dostlarımıza Kandak'a gelmeleri bekleriz. Güzel bir doğa içinde nezih yemeklerin yemesini, Türkiye'deki misafirlerimizi hepsini Kandak'a bekleriz.
Bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz bu hoş sohbet için.
Rica ederiz. Sizler de buraya geldiğiniz için hoş geldiniz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Teşekkürler.
Rica ederiz.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek. Mersin'den, Mezitli'den, Kandak Restorant'tan şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.